Evet, emtia notlarında beraberiz. Emtia piyasalarındaki genel gelişmeleri konuşacağız ve fiyat hareketlerine yönelik de bir değerlendirme alacağız e, yayınımızın içerisinde. Şimdi öncelikle notlarımıza bakalım. Enerji Bilgi İdaresi A B D'de ham petrol stoklarını açıkladı ve bir milyon varillik bir azalmaya işaret etti bu veri. Geçtiğimiz hafta A B D'nin petrol stoklarında beklenti de e, yine bir milyon seviyesine yakındı. Bunun yanı sıra e, stratejik ham petrol stokları ise altı yüz kırk nokta bir milyon varil seviyesine düştü A B D tarafında. Benzin stokları bir nokta dokuz milyon varil arttı. Çünkü bilindiği üzere vaka sayısı artıyor ve enerji talebini olumsuz etkiliyor. Ham petrol ithalatı ise geçen hafta bir önceki haftaya göre günlük ortalama yüz altmış yedi bin varil azalarak yaklaşık beş nokta on iki milyon varil olarak gerçekleşmiş. Bir yandan benzin stoklarında artış, bir yandan ham petrol ithalatında azalma, e, vaka sayısındaki artışın A B D petrol piyasasını etkilediğini e, ima ederken stoklardaki azalmanın da petrol piyasasına nispeten destek sağladığını söyleyebiliriz. J P Morgan ise e, bir raporunda petrol piyasasındaki belirsizliklere vurgu yaptı ve e, yatırımcıların petrol tarafında pozisyon almak veyahut pozisyonlarını ayarlamak için Aralık ayını beklemesi gerektiğine yönelik bir e, yorumda bulundu açıkladığı raporda. Özellikle koronavirüs pandemisi karşısında tüketim mallarına olan talebin düşük kalacağı ve bunun petrol piyasası tarafında da talebi olumsuz etkileyeceğine yönelik bir yorumda bulunduğunu gördük J P Morgan analistlerinin. Bunun yanı sıra Valeura Türkiye'deki gaz iştiraklerinin T B N G'ye satışını gerçekleştirdi. Türkiye'de petrol ve doğal gaz sondaj çalışmaları yürüten Kanadalı petrol ve doğal gaz şirketi Valeura Enerji, Türkiye'deki konvansiyonel sığ gaz üretim işini Birleşik Krallık merkezli T B N G Limited'e on beş buçuk milyon dolar karşılığında satmak için bir anlaşma imzaladı. Ve bakır piyasasında ise ton başına kazanç yedi bin dolara yaklaştı. Bakır kazançlarını artırarak ton başına yedi bin dolara yaklaştı ve böylelikle iki bin on sekiz Haziran'dan bu yana en yüksek seviyesini gördü diyebiliriz. Özellikle endüstriyel metal tarafında pozitif bir ayrışma gösterdiğini izliyoruz bakır tarafının. Ve Goldman Sachs kıymetli madenlere yönelik fiyat tahminlerini yayınladığı bir rapor açıkladı. Buna göre Goldman Sachs'ın tahminlerine göre ortalama bakır fiyatı iki bin yirmi yılı için ton başına altmış bin altmış yedi dolar, iki bin yirmi bir yılı için ise ton başına yedi bin üç yüz on üç dolar olarak tahmin edilmiş. Ortalama alüminyum fiyatı iki bin yirmi yılı için bin yedi yüz kırk sekiz dolar, iki bin yirmi bir için iki bin elli dolar, Nikel fiyatını iki bin yirmi yılı için ortalama on üç bin dört yüz seksen altı dolar, iki bin yirmi bir için on altı bin yüz yirmi beş dolar ve ortalama çinko fiyatını ise iki bin yirmi yılı için iki bin iki yüz yirmi altı dolar, iki bin yirmi bir için ise iki bin dört yüz altmış dokuz dolar olarak tahmin etmiş Goldman Sachs. Buradaki hem bakır hem alüminyum hem de nikel ve çinko fiyatlarında iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçerken bir fiyat artışı beklediğini görüyoruz Goldman Sachs'ın yayınladığı raporda. Bu da pandemi sonrasındaki dönemde biraz daha iyimser bir varsayıma işaret ediyor diyebiliriz. Evet, e, notlarımız bu şekildeydi. Şimdi de e, emtia piyasalarına yönelik bir yorum alacağız. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen karşımızda. Zafer Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İsterseniz petrol tarafıyla başlayalım. Enerji Bilgi İdaresi'nin yayınladığı rakamlarda petrol stoklarının azaldığı görülüyor A B D tarafında. Şu an hem stok hem de e, üretim ve talep tarafını değerlendirecek olursak petrol piyasasının gidişatı nasıl bir yönde acaba?
Petrol gidişatında bu dönemde yatay bir trend içerisinde olduğunu söylüyoruz. Zaten siz biraz önce bahsettiniz. Raporlarda da iki bin yirmi bir yılına kadar açıkçası petrol tarafında çok fazla bir beklenti yok. Şu anda üretim tarafı belli. Art, üretim korona pandemi kriziyle beraber belli bir seviyeye düştü. Amerika tarafında bir miktar toparlanma var. Stoklar gene e, azalıyor. Bir miktar talep olduğu belli. Bu talebin de Çin'den geldiğini biliyoruz zaten. Bu Çin kaynaklı talep e, petrol fiyatlarını e, kırk dolar seviyeleri, Brent petrolde kırk dolar seviyelerinin üzerinde tutmasında yardımcı oluyor. Ama genel olarak orta vadeli ve kısa vadeli olarak baktığımız zaman şu anda yatay bir trend var. Bu yatay trendten çıkılması çok kolay değil. Çünkü ulaşım sektörü ciddi bir sıkıntıda pandemi krizi nedeniyle. Özellikle Avrupa'da e, kısıtlamaların arttığını görüyoruz. E, tedbirler birazcık daha artmaya başladı. Dünya genelinde vaka sayıları artıyor. Pan, şu anda petrol piyasasında en etkili olan unsurun e, bu e, vaka sayıları olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü direkt ulaşım sektörünü etkiliyor. Ulaşım sektörü de petrol talebinin yüzde elliden fazlasını e, karşılıyor. E, bundan dolayı da e, petrol üzerinde bir baskı var. E, Goldman Sachs veya diğer raporları da siz zaten söylediniz. E, Aralık ayının beklenmesi gerektiğini söylüyor ama şu anki görüntüde e, iki bin yirmi birin ilk çeyreğine kadar bu yatay trendin devam edeceği e, gözüküyor. Ama Aralık ayı gibi zaten e, koronavirüsle ilgili, pandemiyle ilgili zaten birazcık daha netlik olacaktır. Petrol fiyatlarında ancak o zaman bir yön tayini daha doğru olur. Şu anda yatay bir piyasa var. Gelen haberlere göre aşağı yukarı hareket etmeye devam edecek ama aşağıda otuz dokuz altmış, yukarıda kırk üç kırk seviyesi var ki kırk üç kırk seviyesini üç defa denedi, geçemedi. Eylül ayı içerisinde burayı geçerse yukarıda kırk beş yetmiş seviyesi var Brent petrolde, aşağıda da otuz dokuz altmış. Bu bant içerisinde iki bin yirmi bire kadar bir yatay trend bekleniyor açıkçası.
Değerli metal cephesinde biraz yorumlamanızı rica edeceğim. Altın bin dokuz yüz dolar üzerinde tutunuyor. Her ne kadar A B D'de mali teşvik belirsizliği devam etse de artan vaka sayısından destek buluyor gibi. Altın fiyatlarında önümüzdeki dönemde nasıl bir beklentiniz var?
Altın fiyatlarında bir miktar özellikle e, tahvil faiz getirilerindeki artış, dolar endeksindeki bir miktar toparlanma e, altında e, ons ve kıymetli madenlerde satışları beraberinde getirmişti ama burada tekrar bir düzeltmeyle beraber fiyatlarda yukarı doğru bir trend görmeye başladık. bin dokuz yüz on yedi bandı benim için önemli referans noktası olarak görüyorum ki bu seviyeyi ikidir zorluyor. Fakat yukarıda bin dokuz yüz otuz, yani bu band aralığının üst seviyesi olan bin dokuz yüz otuz üzerinde kapanmayı bir türlü başaramadı ons altın. Ee, bu da e, satış baskısının devam etmesine yol açar e, bana göre. bin dokuz yüz otuz geçilmeden ons altında kısa vadede bir toparlanma çok olası gözükmüyor. Ama eğer bin dokuz yüz on yedi seviyesinin yirmi bandının üzerinde tutunamazsa bu sefer satış baskısının daha arttığını ve ilk etapta e, baktığımızda bin sekiz yüz doksan üç seviyelerine, sonrasında da bin sekiz yüz yetmiş yedi seviyelerine doğru bir he-, hedefin oluşabileceğini, e, söyleyebiliriz. Şu anki görüntüde e, vaka sayılarıyla beraber ons altını güçlendiriyor ama, e, bu etkinin çok güçlü olduğunu söylemek birazcık zor.
Evet. Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, böylelikle emtia notlarının sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşene kadar hoşça kalın.